Parabolünün tepe noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Parabolün tepe noktasının kaynaklarda genelde T harfiyle gösterildiğini görüyoruz ve tepe noktasının koordinatları da R ve K harfleriyle genelde kaynaklarda gösteriliyor. Tepe noktasının koordinatları olan R ve K'yı şu şekilde bulabiliyoruz. Fx eşittir ax kare artı bx artı c parabolünde R'nin yani tepe noktasının apsisinin formülünün eksi b bölü iki a olduğunu görüyoruz. Burada b'nin denklemde x'in katsayısı, a'nın da denklemde x karenin katsayısı olduğunu görüyoruz. Ve k'yı elde etmek için de, yani tepe noktasının ordinatını elde etmek için de tepe noktası parabolün üzerinde olduğu için tepe noktasının koordinatları parabolün denklemini sağlayacaktır. O halde parabolün denkleminde x gördüğümüz yere r, y gördüğümüz yere k yazarsak belirttiğimiz gibi denklem sağlanacaktır. O halde y yerine k, x yerine de r yazdığımızda böylece k değerini de f r ile hesaplayabileceğimizi anlıyoruz. Yani r'yi bulduktan sonra r değerini fonksiyonda yerine yazarsak, yani f r değerini hesaplarsak böylece k değerini de elde edebileceğimizi anlıyoruz. Şimdi sorudaki parabolümüz için tepe noktasının koordinatlarını elde edelim. R'nin formülünün eksi b bölü iki a olduğunu ifade etmiştik. Eşittir. Eksi işaretimizi koyduk. B'ye baktığımızda denklemde x'in katsayısının eksi dört olduğunu görüyoruz. Eksi dört bölü iki çarpı a x karenin katsayısıydı ve burada x karenin katsayısı bir. Böylece R'yi yani tepe noktasının apsisini iki olarak elde ettik. Şimdi k değeri için belirttiğimiz gibi R değerini parabolde yerine yazacağız. O halde f iki oldu. f ikiyi elde etmek için de parabolün denkleminde x gördüğümüz yere iki yazabiliriz. Böylece f iki değerini elde edebiliriz. X gördüğümüz yerlere iki yazacağız. ikinin karesi eksi dört çarpı iki artı bir. Buradan dört eksi sekiz artı birden tepe noktasının ordinat değerini yani k değerini de eksi üç olarak elde etmiş oluyoruz. O halde tepe noktasının koordinatlarını böylece apsisi iki yani r değeri iki ve ordinatı yani k değeri de eksi üç olarak elde etmiş oluyoruz.
Parabolünün tepe noktasının ordinatı kaçtır? Tepe noktasını genelde R virgül K ile ifade ediyoruz. Tepe noktasının apsisi R'nin formülünün eksi b bölü iki a olduğunu biliyoruz. Denkleme baktığımızda b yerinde eksi dördü bölü a yerinde de x karenin katsayısı bir var. O halde tepe noktasının apsisi iki olur. K değerini yani tepe noktasının ordinatını da parabolün denkleminde x gördüğümüz yere r değerini yazarak elde ettiğimizi biliyoruz. O halde buradan f iki eşittir. X gördüğümüz yere iki yazarsak ikinin karesi eksi dört çarpı iki eksi on iki. Buradan dört eksi sekiz eksi on ikiden tepe noktasının ordinatı eksi on altı olur. Neden parabolün tepe noktasının apsisini denklemde yerine yazdığımızda ordinatı elde ediyoruz? Ona bakalım. Parabolün tepe noktasının apsisini iki olarak elde ettik. iki virgül ordinatını arıyoruz. Parabolün tepe noktası parabolün üzerinde olduğuna göre parabolün denklemini sağlayacaktır. O halde denklemde x gördüğümüz yere ikiyi yazarsak y değerini yani ordinatı elde edebiliriz. Parabolünün tepe noktasının koordinatları toplamı on bir olduğuna göre k kaçtır? Tepe noktasının apsisine her zaman olduğu gibi r diyelim. Ordinatına k demeyelim. Soru içerisinde de k var, karışmasın. R'nin formülü eksi b bölü iki a idi. Denkleme baktığımızda b yerinde x'in katsayısı altıyı görüyoruz. A x karenin katsayısı bir. O halde r'nin değeri eksi üç oldu. Her zaman yaptığımız gibi parabolün tepe noktasının ordinatını elde etmek için parabolün denkleminde x gördüğümüz yere r'yi yani eksi üçü yazalım. Eksi üç yazdığımızda eksi üçün karesi artı altı çarpı eksi üç artı k. Buradan dokuz eksi on sekiz artı k'dan tepe noktasının ordinatı k eksi dokuz olur. O halde tepe noktası apsisi eksi üç, ordinatı da k eksi dokuz oldu. Tepe noktasının koordinatları toplamı on bir verilmişti. O halde eksi üç artı k eksi dokuz eşittir on bir. Buradan k yirmi üç olur. Tanım kümesi gerçek sayılar olan fx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Fonksiyonun ikinci dereceden olduğunu görüyoruz. Burada x kare var. O halde bir parabol belirtir. Tepe noktamızı elde edelim. Sonra seçeneklerden bakalım. Tepe noktası r virgül k olmak üzere r'nin eksi b bölü iki a olduğunu biliyoruz.
Denkleme baktığımızda B yerinde on iki, A x karenin katsayısı iki olduğunu görüyoruz. O halde R eksi üç. K'yı elde etmek için parabolün denkleminde x gördüğümüz yere R'nin değerini yani eksi üçü yazıyorduk. O halde iki çarpı eksi üçün karesi artı on iki çarpı eksi üç eksi on dört. Buradan dokuz çarpı iki on sekiz. Buradan eksi otuz altı eksi on dört. Buradan eksi otuz iki olur. O halde tepe noktamızın apsis ve ordinatına baktığımızda eksi üçe eksi otuz iki olduğunu görüyoruz. Seçeneklere gidelim. A seçeneğinde evet tepe noktası eksi üçe eksi otuz iki. B seçeneğinde eksi üçe eksi on altı olduğunu görüyoruz. O halde olmaz. C seçeneğinde apsis değeri üç, eksi üç olmalıydı. O halde bu da olmaz. D seçeneğinde yine tepe noktasının apsisinin üç olduğunu görüyoruz. Bu da olmaz. E seçeneğinde tepe noktasının eksi üçe otuz iki olduğunu görüyoruz. Eksi otuz iki olmalıydı. O halde E seçeneği de olmaz. Tepe noktasına göre bakıldığında doğru seçeneği elde etmiş olduk. O halde A seçeneği doğrudur. İhtiyaç olmamakla birlikte eksenleri kestiği noktalarında doğru olduğunu görelim. X eksenini eksi yedi ve bir noktalarında kesmiş. Bu noktalarda y değerinin sıfır olduğunu biliyoruz. X ekseni üzerindeyiz. O halde y'ye sıfır verelim. Y eşittir fx biçiminde düşündüğümüzde fx'e sıfır verdik. sıfır eşittir iki x kare artı on iki x eksi on dört. Bakalım gerçekten x değerleri eksi yedi ve bir olacak mı? iki ile denklemi sadeleştirelim. X kare artı altı x eksi yedi çarpanlarına ayırırsak artı yedi ile eksi birin çarpımı eksi yedi, toplamı da bize ortadaki artı altıyı veriyor. O halde çarpanlar x artı yedi ile x eksi bir olur. Ayrı ayrı sıfır eşitlediğimizde x eşit eksi yedi ve x eşit bir grafikte olduğu gibi doğru değerler oldu. Gelelim son olarak y eksenini kestiği noktaya. Y eksenini kestiği noktada da x değerinin sıfır olduğunu biliyoruz. O halde x'e sıfır verdiğimiz zaman y eşittir. Bu terimler sıfır olacağı için sadeleştiğini düşünelim. Eksi on dört kalır. Grafiğe baktığımızda evet y eksenini de eksi on dörtte kestiğini görüyoruz. O halde eksenleri kestiği noktalarda bizim bulduğumuz değerlerle aynı.